17 Nisan 1955 günü Albert Einstein göğüs ağrısı nedeniyle hastaneye kaldırıldı. O anda farkında değildi ama vücudundaki en büyük damar olan aortun karnına indiği kısmı şişerek yırtılmıştı ve bir iç kanama, yani abdominal aort anevrizması geçiriyordu. O sıralarda İsrail'in 7. yıl dönümünü kutlamak için televizyonda okuyacağı bir konuşma hazırlamakla meşguldü. Doktorları onu hemen ameliyata almak istedi ama 8 sene önce de aynı nedenle ameliyat edilmiş olan Einstein artık miadının dolmuş olduğunu anlamış olacak ki bunu şu ölümsüz sözlerle reddetti. "Ne zaman istersem o zaman öleceğim. Ömrü yapay olarak uzatmanın tadı yok. Üzerime düşeni yaptım. Artık gitme zamanım geldi. Zarif bir şekilde gideceğim." Ve gerçekten de ertesi günün erken saatlerinde Princeton'daki Plainsboro Hastanesi'nde hayata gözlerini yumdu. House MD izlemiş olanlar bu hastanenin adını bilirler. Aslında dizide gösterilen hastanenin Einstein'ın öldüğüyle hiçbir alakası yok ama dizinin yazarları muhtemelen bu ismi kasten seçtiler. Ama asıl ilginç olan şey Einstein'ın otopsisi sırasında yaşandı. Otopsiyi yapan patolog Thomas Harvey, büyük dehanın ölümünden sadece 7 saat sonra Einstein'ın ailesinin izni olmaksızın beynini kesip vücudundan çıkardı ve %10 formalin enjekte ederek dondurdu. Amacı bu eşsiz olduğuna inandığı beyni inceleyerek onu bu kadar zeki yapan şeyi keşfetmekti. Ama Einstein kendisinin idolleştirilmesinden nefret ediyordu ve bu nedenle vücudunun yakılmasını ve küllerinin gizlice saçılmasını istemişti. Yani Harvey Einstein'ın vasiyetini çiğnemişti. Üstelik sadece beynini de değil, gözlerini de çıkarıp Einstein'ın göz doktoru olan Henry Abrams'a hediye etmişti. Doktor başının yanacağını anladığında Einstein'ın oğlu Hans'a giderek onu bu yaptığının önemine ikna etmeyi ve geriye dönük bir izin almayı başardı. Böylece yasal yükümlülükten kaçınmış oldu. Ama Hans'ın bir şartı vardı. Babasının beyni sadece ve sadece bilimsel araştırmalar için incelenecekti ve sonuçlar saygın akademik dergilerde yayınlanacaktı. Harvey buna söz verdi ve en geç bir yıl içinde bulgularını yayınlayacağını söyledi. Ve gerçekten de Einstein'ın beyni o günden beri birden fazla araştırmaya konu oldu. Araştırmacılar neler buldu dersiniz? Bu müthiş dehanın izlerini beyninde bulabilir miyiz? Gelin bir bakış atalım. Bu videomuzun sponsoru Codland'in size harika bir mesajı var. Biliyorsunuz son dönemlerin en gözde mesleği yazılım ve bütün dünya, hatta Evrim Ağacı'nın kendisi bile sırf yazılım sayesinde mümkün oluyor. İşte Codland 8-17 yaş arası çocukların canlı olarak kodlama eğitimi alabildiği harika bir platform. Hem öyle saldım çayıra mevlam kayıra şeklinde de değil, en fazla 12 kişilik sınıflarda uzman öğretmenlerle Scratch veya Python gibi dilleri öğrenebiliyorlar. Ayrıca Codland üzerinden tanıştıkları akranlarıyla
Proje hub'larında kodlarını paylaşabiliyorlar ve kolektif yazılım kültürünü erkenden öğrenmiş oluyorlar. Aşağıya yalnızca Evrim Ağacı izleyicilerine özel ilgi alanlarınızı keşfedebileceğiniz ücretsiz bir deneme dersi ve ardından %35 indirim alabileceğiniz bir link bırakıyorum. Genç izleyicilerimize veya çocuklarını yazılıma yönlendirmek isteyen ebeveynlere kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi bir bakalım neymiş şu Einstein'ın beyninin olayı?
Einstein'la ilgili en yaygın mit, böylesine zeki olmasına rağmen okuldaki notlarının hepimizinki gibi kötü olduğu iddiası. İnsanların buna neden inanmak istediğini görmek zor değil. Einstein bile okulda geri zekalı muamelesi gördüyse biz de ileride Einstein gibi olabiliriz. Bu videoyu çekme nedenim biraz da bundan. Einstein'ı Einstein yapan şeyleri doğru teşhis ederseniz onun gibi, hatta ondan bile daha iyi olabilirsiniz. Ama başarılı olmak istiyorsanız her şeyden önce kendinize yalan söylemeyi bırakmanız gerekiyor. Elbette okul notları tek başına geleceği tayin edebilecek önemde ve anlamda değil. Ama bu Einstein'ın notlarının gayet iyi olduğu gerçeğini de değiştirmiyor. Bunu nereden biliyoruz? Mesela bu 30 Eylül 1896 tarihinde lise son sınıfta aldığı karne. Bugün de olduğu gibi 1800'lerin sonunda İsviçre'deki en yüksek not 6. En düşük notsa 1. Karneye dikkatli bakarsanız cebir, geometri, fizik ve tarih gibi derslerden 6 aldığını, kimya, doğa tarihi ve Alman dili ve edebiyatından 5 aldığını, çizim ve coğrafyadansa 4 aldığını görebilirsiniz. En düşük notuysa Fransız dili ve edebiyatından aldığı 3. Hiç fena sayılmaz. Ve Einstein sadece lisede başarılı değildi. Einstein'ın annesi Pauline, Einstein'ın okula ilk başladığı yıllarda kız kardeşine bir mektup yazıyor ve şöyle diyor. Dün Albert karnesini aldı. Yine sınıfının birincisi ve karnesi de harika. Yani Einstein okul hayatı boyunca gayet de başarılı bir öğrenciydi. Elbette her öğrenci gibi onun da hocalarıyla takıştığı noktalar oldu. Mesela ortaokulda o zamanki adıyla Luitpold Gymnasium'daki bir hocası keşke Einstein öğrencim olmasaydı demişti. Ama gerekçesi Einstein'ın tembel olması falan değildi. En arka sıralarda oturup anlattıklarına sık sık gülümsemesiydi. Hocası Einstein'ın kendisine saygı göstermediğini düşünüyordu ve bu nedenle de bir noktada senden hiçbir şey olmaz diye kızmıştı. Ama bu tür tek tük anekdotlara bakarak bir kişinin bütün okul hayatını yargılayamayız. Genel başarısına ve notlara bakmak gerekiyor ve bunu yaptığımızda Einstein'ın hiç de başarısız bir öğrenci olmadığını görüyoruz. O zaman insanlar neden bu saçmalığı yayıp duruyorlar? Dediğim gibi Einstein'ın da eğitim sistemi tarafından geri zekalı muamelesi görmüş olduğuna inanmanın rahatlatıcı bir tarafı var. Evet. Ve Einstein da birçoğumuz gibi okulların militaristik tonu ve sistematik eğitim anlayışından nefret ediyordu. Bunu mektuplarında da tekrar tekrar yazdı. Ama tek neden bu da değil. Einstein'ın notlarının kötü olduğu iddiasının potansiyel bir diğer kaynağı da İsviçre'de kullanılan not sistemiydi. Einstein 14 Mart 1879'da Almanya İmparatorluğu'nda doğdu ve liseye kadar burada okudu. Almanya'nın okul sisteminde İsviçre'nin tam tersi şekilde 1 en yüksek notken 6 en düşük nottu. Dolayısıyla İsviçre'de okumaya başlamadan önceki karneleri hep 1'le doluydu. Yani en yüksek notla. Ama birçok kişi İsviçre'deki sistemle karıştırarak bunun en düşük not olduğunu sanıyorlar. İşleri daha da karıştıran bir diğer noktada İsviçre'de okuduğu lisede 1896 yılına kadar, yani Einstein'ın okuldaki son senesine kadar Alman not sistemini takip ediyor olması. Ama sonradan notları tersine döndürdüler. Yani az önce gösterdiğim karnede kullandıkları sisteme daha o yıl geçmişlerdi ve 6'yı en yüksek not, 1'i ise en düşük not olarak kullanmaya başlamışlardı. Tüm bunlar kafa karışıklıklarını körüklüyor. Ama ailesinin mektuplarından ve geriye kalan diğer kayıtlardan görebildiğimiz kadarıyla Einstein'ın notları hep iyi veya çok iyiydi. Peki Einstein'ın ders notlarının bu kadar iyi olmasının veya sonradan parlayacak olan dehasının sebebi neydi dersiniz? Bunun sırrı beyninde olabilir mi? İşte bu bilim insanlarını onlarca yıldır büyüleyen bir soru. Sadece Einstein da değil, genel olarak dahileri dahi yapan şeyi beyinde spesifik olarak tespit edebilir miyiz dersiniz? Bu dehalar bu şekilde mi doğuyorlar, yoksa belli bir konuya fazlasıyla kafalarını taktıkları için beyinlerinin belli bölgeleri fazladan mı gelişiyor? Bunu ayırt edebilir miyiz? İşte patolog Harvey'in belki de hiç üstüne vazife olmayan bir şekilde önünde yatan dehanın ve gizemin büyüklüğü karşısında büyülenerek alelacele aldığı karar sayesinde bu konuda bazı ipuçlarına ulaşabiliyoruz. Harvey, Einstein'ın beynini çıkardıktan sonra onlarca farklı fotoğrafını çekti ve sonrasında akıl hocası olan Harry Zimmerman ile birlikte her biri kabaca 10 santimetre küpten oluşan 240 parçaya böldü ve bu parçalardan mikroskop slaytları hazırladı. Bu beyin kesitleri 1925 yılında von Economo ve Koskinas tarafından yayınlanan Serebral Korteks Atlası'na göre belirlenmişti ve 19. yüzyılda Brodmann tarafından belirlenen beyin bölgelerini büyük oranda takip ediyordu. Yani kesite alınan bölümler beynin özel işlevi olan gruplarına karşılık gelecek şekilde seçilmişti. Ama sorun şu ki Harvey'in de akıl hocası Zimmermann'ın da sinir bilim ve beyin konusunda hiçbir uzmanlığı yoktu. Her ikisi de patologdu ve en fazla beyin yaralanması veya kanamalar gibi spesifik patolojik durumları ayırt edebiliyorlardı. Yani ellerinde bulunan sıra dışı beynin sırlarını aydınlatacak donanımdan yoksunlardı. Bu nedenle Harvey, Hans Einstein'a verdiği bir sene içinde yayın yapacağım sözünü hiçbir zaman tutamadı. Yayınlayabileceği hiçbir şeyi tespit edemiyordu. Çünkü neye bakması gerektiğini bilmiyordu. Ve bu kısa sürede büyük bir soruna dönüştü. Her ne kadar Hans'tan izin almış olsa da hastanesinin başhekimi bunun yaptığını affetmek için yeterli olmadığına kanaat getirdi ve etik kuralları çiğnediği gerekçesiyle olaydan birkaç gün sonra istifaya zorlandı. New Jersey'de uzun bir süre iş bulamayan Harvey, Einstein'ın beynini barındıran iki büyük kavanozuyla birlikte Orta Batı Amerika'ya göç etti ve burada pratisyen hekim olarak çalışmaya başladı. Harvey oldukça egzantrik, hatta hayalperest olarak tanımlanan biriydi ve bu nedenle hiçbir akademisyen onu ciddiye almıyordu. Einstein'ın ölümünden sonraki 30 sene boyunca kimseyi Einstein'ın beynini incelemeye ikna edemedi. Nihayet Amerika'yı boydan boya geçerek Einstein'ın Kaliforniya'da yaşayan torununa beyni vermek istedi. Ama torunu da bu beyni almayı reddetti. Yani Einstein'ın beyni adeta bir lanete dönüşmüştü. Tüm bu olaylardan ve uzunca bir süre boyunca beyinle birlikte bir o yana bir bu yana gittikten sonra nihayet başladığı yere geri dönerek kendi pozisyonunda işe alınan patoloğa beyin parçalarını içeren kavanozları teslim etti ve 40 yıllık macerası böylece son bulmuş oldu. O noktadan sonra araştırmacılar Einstein'ın beynine biraz daha ilgi göstermeye başladılar. Einstein'ın beyniyle ilgili ilk araştırma 1999 yılında, yani Einstein öldükten tam 44 sene sonra yayınlandı. Ondan sonra da birkaç diğer araştırma Einstein'ın beyninden arta kalanları ve orijinal fotoğrafları inceledi ve bugüne kadar elde edilen bulgular oldukça ilginç. Her şeyden önce Einstein'ın beyni ortalamadan büyük değil, tam tersine epey küçük. Einstein'ın öldüğü yaştaki ve kilodaki bir erkeğin beyni 1400 gram civarında olmalı. Einstein'ınki ise sadece 1230 gramdı. Hayvan zekası ile ilgili videomuzdan da hatırlayacağınız üzere iş beyne geldiğinde ne kadar büyük o kadar iyi gibi bir kural yok. Mesela bir beyin görece küçük ama daha sıkı nöral bağlantılarla dolu olabilir ve bu nedenle işlem kapasitesi daha yüksek olabilir. Ama Einstein'ın beyninde bunun ötesinde de varyasyonlar tespit edildi. Size birkaç tanesini direkt olarak göstereyim. Bakın, bu ortalama bir insanın beyni. Burası frontal korteksiniz, yani beyninizin ön tarafı. Burası sağ yarımküre. Burası ise sol yarımküre. Şu aradaki boşluk boylamsal fissür dediğimiz iki beyin yarımküresini birbirinden ayıran ve içinde corpus callosum isimli bağlantı köprüsünü barındıran yarık. Dikkat ederseniz beynin bu ön tarafında kabaca 3 hat, yani 3 girus var. 1, 2, 3. Şimdi Einstein'ın beyninin Harvey tarafından çekilmiş fotoğraflarından birine bakalım. Aynı açıdan bakıyoruz. Dikkat edin. İki yarım küreyi birbirinden ayıran boşluk burada. Şimdi şu ana hatları tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4. Onda bir tane fazladan girus var gibi gözüküyor. Bu fazlalık sağ frontal lobda, yani sözlü olmayan matematik benzeri yeteneklerimizle ilgili. Hiç şaşırmadınız öyle değil mi? Daha bitmedi. Bir diğer noktaya bakalım. Aynı fotoğrafta şu devasa kıvrımı görüyor musunuz? Şimdi standart insan beynine bakın.
Öyle bir kıvrım yok. Bu bölge el motor tokmağı olarak Türkçeleştirebileceğimiz hand motor knob veya Yunanca'daki omega harfine benzerliğinden ötürü kısaca omega işareti adı verilen bir bölge. Burası el ve parmaklarımızın atik hareketlerinden sorumlu ve daha önceden yapılan çalışmalardan 6-14 yaş arasında keman çalmaya başlamış kişilerin beyinlerinde bu tür bir tokmağın olduğunu biliyoruz. Yani sadece bu beyine bakarak Einstein'ın sağ eliyle keman çaldığını ve buna 14 yaşından evvel başladığını söyleyebiliriz. Gerçekten de Einstein 6 yaşında piyanist annesinin yönlendirmesiyle kemana başlamıştı ve ömrü boyunca kemanı elinden bırakmamıştı. Hemen yeni bir fotoğrafa bakalım. Burada Einstein'ın sol beynini ön taraftan görüyoruz. Bakın, beyni ikiye ayıran fissür yine burada. Beyne dair hiçbir şey bilmeseniz bile şu ana kadar gördükleriniz çerçevesinde gözünüze anormal bir şey çarpıyor mu? Şu girusun büyüklüğüne bir bakar mısınız? Normal bir insanda aynı yapı diğerleri gibi olmalıydı. Burası beynin motor korteksi. Bu da el hareketleri gibi istemli fonksiyonlarımızı kontrol eden bölge. Böyle fotoğrafla gösteremeyeceğim bir diğer bulguya Einstein'ın beyin kesitlerindeki sinir hücrelerinin mikroskop altında tek tek sayılmasıyla ulaşıldı. Ve beynin sol tarafında yer alan 39 numaralı Brodmann bölgesindeki nöron sayısının normal bir insandan az olduğu tespit edildi. Bu bölge kelimeleri anlama ve dil algısıyla ilgili. Ve gerçekten de Einstein 6 yaşına kadar akıcı bir şekilde konuşamadı ve uzunca bir süre disleksi benzeri sorunlardan, mesela düşünceleri yazıya dökememe, kelimeleri hatırlayamama, sesli okuyamama gibi sorunlardan muzdaripti. Yani Einstein bazı diğer dehalar gibi öyle 2 yaşında okumayı söküp 4 yaşında soyut matematik üzerine kafa yormaya başlamamıştı. Buna birazdan döneceğim. Bu arada şunu söyleyeyim. Einstein'ın beynindeki farklılıkların en belirgin olanları ilginç bir şekilde motor fonksiyonlarla ve duyularla ilgili bölümler. Aslında bu Einstein'la ilgili bildiğimiz bir diğer gerçeği de çok iyi bir şekilde açıklıyor. Einstein yazarak veya kelimelerle düşünen biri değildi. Hatta insanların birçoğunun kelimelerle düşünen bir iç sesi olduğu söylendiğinde gülüyordu. Einstein daha ziyade renklerle ve müzikle düşünüyordu. Yani bir sinestetti. Eğer kendinize sinestezi testi yapmak isterseniz bu konudaki videomuzu mutlaka izlemenizi öneririm. Mesela Einstein bir problemde takılıp kaldığında işte oturup hesap kitap yapmak yerine kimi zaman saatlerce keman çalıyordu ve birdenbire durup "Aha buldum" diyordu ve sonra aklındakileri matematiğe döküyordu. Ayrıca Einstein'ın evreni algılama biçimi de oldukça sıra dışıydı. Einstein evrenle ilgili düşünürken işte diğer fizikçilerin yaptığı gibi matematikten veya deneyden güç almak yerine estetikten güç alıyordu. Bunu en iyi anlatan kişi bir diğer büyük fizikçi olan Paul Dirac.
Şöyle diyor: Einstein gözlemle uyuşan bir teori inşa etmeye çalışmazdı. Halbuki birçok insan böyle yapar. Einstein ise konuya çok farklı yaklaşıyordu. Eğer ben tanrı olsaydım evrenin bu kısmını böyle mi yaratırdım diye düşünmeye çalışırdı ve buna verdiği cevaba bağlı olarak bir teoriyi sevip sevmediğine karar verirdi. Bu estetikten gücünü alan çok ilginç bir hayat felsefesi ve Einstein'a ömrü boyunca doğru da yaptırdı, yanlış da. Mesela görelilik teorisini, özellikle de uzay zamanın aynı dokunun parçaları olduğunu söyleyen özel görelilik teorisini geliştirirken bu estetik algısı onu fazlasıyla yönlendirdi. Ama aynı zamanda bu teoriyi genelleştiren genel görelilik teorisini geliştirmeye çalışırken bu estetik yaklaşımı keşfe ulaşmasının önünü 2 yıl kadar tıkadı. Çünkü daha estetik olanı daha matematiksel olana tercih ettiği için sürekli yanlış yollara sapıyordu. Nihayet estetik algısını bir kenara koyup kendini matematiğin akışına bıraktığında kütlenin uzay zaman dokusuyla etkileşimini izah eden genel görelilik teorisini geliştirebildi. Bu perspektif değişiminin ona getirdiği başarıyı görünce ömrünün geri kalanını estetikten uzak, salt matematiksel bir algıyla inşa etti. Ve bu açıkçası onun ömrünün ikinci yarısında görece daha az üretken olmasıyla sonuçlandı. Ayrıca görelilik teorisini klasik fiziğin üzerine inşa ettiği için ömrü boyunca klasik fiziği yerle bir eden kuantum mekaniğine asla ısınamadı. Ve bu da ona bol bol hata yaptırdı. Bunlar başka videoların konusu olan oldukça ilginç noktalar. Eğer bu tür videolar hoşunuza gidiyorsa kanal bildirimlerini şimdi açmayı unutmayın. Her neyse. Tabii ki Einstein'ın beyninde matematik ve fizik konusundaki dehasını yansıtacak bazı diğer bulgulara da rastlandı. Mesela özellikle de matematik, uzun yazıları okuma, yazma ve sembolik düşünmeden sorumlu olan sol parietal lobunun normalden %15 daha büyük olduğunu görüyoruz. Ayrıca sol beyinde hafıza ile ilişkili olan hipokampüsün ve üst düzey bilişsel fonksiyonlarla ilişkili neokorteksin de görece büyük olduğunu gösteren bazı çalışmalar var. Son olarak iki beyin yarımküresini birbirine bağlayan korpus callosumu da normal bir insandan daha yoğundu. Bu da beyninin adeta bir süper bilgisayar gibi çalışmasını açıklıyor. Uzun lafın kısası, Einstein'ın beyninde kesinlikle ayırt edilebilir farklılıklar var. Şimdi kritik soru şu: Einstein bu beyin anatomisine doğuştan mı sahipti ve bu sayede mi bu kadar zeki olabildi? Yoksa yıllarını üst düzey matematiğe ve fiziğe harcadığı için mi beyninin ilişkili bölgeleri zaman içinde gelişti? Şunu net olarak ortaya koyalım. Beyin kesinlikle statik bir yapı değil. Daha ziyade sıcak bir plastik gibi. Onu eğip bükerek istediğiniz şekle sokabiliyorsunuz. Buna nöroplastisite diyoruz. Mesela matematiği veya fiziğin temellerini ilkokulda ilk kez öğrendiğinizde beyninizdeki 100 milyar kadar nöronun bir kısmı Bu yeni bilgiyi işleyebilecek şekilde yepyeni bağlantılar kuruyor. Siz bu alanlara ne kadar eğilirseniz, anlayamadığınız şeylerin üzerine ne kadar çok giderseniz bağlantılar da güçlenmeye ve sayıca artmaya başlıyor. Yani siz öğrendikçe beyninizin yapısı da değişiyor. Öte yandan bu bağlantılar çoğu durumda sadece mikroskobik boyutta meydana geliyor ve dolayısıyla az önceki fotoğraflarda gördüğümüz kadar makro boyutta, yani beynin kıvrımlarını etkileyebilecek büyüklükte farklar yaratmaları çok zor. Mesela insan beyni 6 yaşına kadar yetişkinlikteki formunun %90'ına çoktan ulaşmış oluyor. Dolayısıyla deneyim eğer ki beyin kıvrımlarını etkiliyorsa bu etkinin 6 yaşından önce başlaması gerekiyor. Ve mesela Einstein'ın o yaşta fizik üzerine kafa yormadığını biliyoruz. Einstein'ın bilimle ilgilenmeye başlaması 5 yaşında babasından aldığı bir pusulayla başlıyor. Ama bu konular üzerine kafa yormaya anca 5-10 yıl kadar sonra başlıyor. Öte yandan ilerleyen yaşlardaki deneyimlerimizin beyin kıvrımları ve makro anatomi üzerindeki etkisi konusunda halen çok az şey biliyoruz. Dolayısıyla şu anki veriler ışığında Einstein'ın çok büyük bir ihtimalle beynindeki bu varyasyonların en azından önemli bir bölümüyle doğduğunu söyleyebiliriz. Öte yandan birçok fizik tarihçisi Einstein'ı Einstein yapan ana unsurların çevresi ve hayatında olup bitenler olduğunda hemfikir. Yani burada konumuz o olduğu için Einstein'ın beynine odaklandık ve yaşantısına, başından geçenlere, onun karakterini ve düşünme biçimini şekillendiren olaylara hiç bakmadık. Ama şunu söyleyebilirim. Einstein oturduğu yerden sırf doğuştan gelen yetenekleri sayesinde bir deha olmadı. Mesela çocukluğunda çektiği öğrenme zorlukları onu muhtemelen farklı ve yeni şekillerde düşünmeye ve öğrenmeye zorladı. Ayrıca Einstein belli problemleri kafaya takıp onların peşinden inatçı bir şekilde gitmeyi biliyordu. Hatta maddi bağımsızlığını kazanmak için bir patent ofisinde çalışırken bile fizikle ilgili problemler üzerine düşünmeyi ve alanının en saygın akademisyenlerinin çalışmalarını takip etmeyi asla bırakmadı. Bu çalışkanlığı, azmi ve kararlılığı sayesinde sahip olduğu yeteneği ürüne dönüştürebildi. Yoksa kimse oturduğu yerden evrenin sırlarını keşfedemiyor. Araştırma üzerine araştırmanın gösterdiği gibi birçok durumda deha sadece genlerle, sadece beyin anatomisiyle, sadece çalışmayla, sadece şansla, sadece sosyoekonomik durumla, sadece çevreyle ilgili değil. Bunların hepsiyle farklı durumlarda, farklı miktarlarda ilgili. Ve evet, belki de Einstein doğuştan sahip olduğu genler veya beyin sayesinde bazı şeyleri lehine daha kolay çevirebilmiş olabilir. Veya belki siz Einstein gibi bir beyinle doğmamış olabilirsiniz. Veya okul notlarınız Einstein'inkilerden kötü olabilir.
Bunu artık değiştirmeniz pek mümkün değil ama değiştirebileceğiniz şeyler var ve birçok insan kontrolünde olan şeyleri de, mesela nöroplastisitenin gücünü veya kendini başarıyı doğurabilecek pozisyonlara sokma becerisini de neredeyse hiç kullanmıyor. Bunları yapmayıp da benim beynim Einstein gibi değil, ondan deha olamadım savunması birazcık fos kaçıyor açıkçası. İlerleyen videolarda sadece saf ilgi ve doğru yönlendirmenin sizi nasıl dönüştürebileceğine bazı örnekler vereceğim. Ama burada son olarak sadece şunu söyleyeyim. Bir dahaki sefere yeni bir şeyler öğrenirken veya bir konu üzerine içgörülü, derin bir şekilde düşünürken sadece yeni bilgiler edindiğinizi düşünmeyin. Aynı zamanda beyninizdeki bağlantıların fiziksel olarak değişip dönüştüğünü hayal edin. Bu konudan aldığınız zevki de arttıracak. Deneyin, göreceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.